Evet, e, çok kısa markasını, modelini söyleyelim. Edge Tactical, e, Hamel marka e, balistik e, gözlük. Şimdi ona neyle atacağız? Hemen göstereyim. on iki kalibrenin e, saçma kurşunu, kaç numara herhalde? dört numara diyelim ona. E, mesafede yaklaşık on metre. Hedefimiz orada. Bir zoom yapalım hedefe. Balistik gözlük. Bakalım saçmaya av tüfeğiyle atışa dayanacak mı? Çok merak ediyoruz. Evet. Atıcı hazır mı? Ee, buradan yap istersen. Buradan arka taraftan hem atıcıyı çekelim hem de hedefi çekelim. Zoom yapmana gerek yok yani. Burada zoom yapmana gerek yok. Ha, şu, şu an iyi. Atıyorum. Buyurun hocam. Tamam, devam edin. Tamam, elinize sağlık. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Atış bitti. Evimize geldik. Ee, şimdi arabayı park etmeden önce şu balistik gözlükle alakalı birkaç şey söyleyeyim. Ee, yorum yapmak istiyorum. Çünkü orada basitçe hızlıca bir atış yaptık. Atış sonrasında fotoğraf falan çektik ama biraz çamurluydu. Hani gittik geldik biraz, e, bir de hemen yorum yapmak da istemedim. Şimdi dikkatlice baktım. E, ne olmuş ne bitmiş. E, size hemen bir birkaç yorum yapacağım bu balistik gözlükle alakalı. Şimdi ön kameraya bir geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ön kameraya geçtim. Şimdi bu e, bu cama sanırım bir tane buraya çarpmış, bir tane buraya, iki tane çarpmış. Bunda bir şey yok, hasarı yok zaten. İki tane saçma çarpmış, bir şey yok. E, gözlük çerçevesine de saçmalar denk geldiği için bakın bir tane buraya gelmiş. E, direkt e, bakın hatta gözlük çerçevesi de darbe almış ama şu alt kısımda zayıf olan kısımlar e, da e, kopma oldu. Tabii cam da yerinden çıktı haliyle. E, atışlarda cam yerinden çıktı. E, ve şunu şunu göstermek istiyorum. Bunu rahat onun üzerinde saçma denk gelmiş arkadaşlar ve sadece şurada bir kopma var. Ama gözün tam ortasına koruyan tarafına bir, iki, üç, beş tane saçma buraya denk gelmiş. üç tane de buraya denk gelmiş. Ee, ve korumuş. Şu an bu cam görevini yerine getirmiş. Gözü korumuş arkadaşlar. Yani suratınıza doğru birisi av tüfeğiyle ateş etse Allah korusun, ee, sizi kimse tanımaz belki <laughs> sonradan ama görebilirsiniz. Gözleriniz yeniden görebilir. Eğer gözünüzde böyle bir gözlük varsa. Sevgili arkadaşlar, ben gözlüğü çok beğendim. İnternetten de baktım, şu an satış fiyatı bin lira gibi bir rakam.
Ama yani e, silahlarla uğraşıyorsanız, ben zaten e, kulaklıkla ilgili e, yıllar önce söylemiştik kulaklık kulaklığın önemini. Şimdi gözlüğün önemine geçtim. Hakikaten ben böyle av tüfeğiyle, saçmayla on metreden bu şekilde mukavemet göstereceğini tahmin bile etmedim. Yani şurada bir parça koptu ama artık o devede kulak. Yani şurada benim şuradaki gördüğüm manzara gözü korumuş arkadaşlar. Gözü korumuş. Yani on metreden göze böyle dört numara saçma da yüzde yüz görme kaybı bence. Tabii Allah bilir o işleri ama e, sevgili dostlar, tedbiri de kul da yapmalı. Mutlaka atış gözlüğüne geçmeliyiz. Benim yorumum bu. Ben gözlüğü çok beğendim. En kısa zamanda da bir tane edineceğim. Şimdi basit tarzda gözlükler kullanıyoruz ama e, buna geçeceğiz arkadaşlar. Hepinize tavsiye ediyorum. İnternetten de bulabilirsiniz. E, yani çerçeve bile saçmalara dayanmış. on numara başarılı ya. Sevgili dostlar, e, gözün telafisi yok. Bir tane herkes edinmeli. Hoşça kalın. E, abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Daha fazla videolar inşallah gelecek.